Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Buffalo King Megaways oyununu oynayacağım. 4000 TL var ve all in yapmaya tam gazla hazırım. Haydi bakalım başlayalım. 4 tane bonusla let's go. Bakalım. Bugün gerçekten hangi oyuna da girsem çok iyi kazanıyorum arkadaşlar. Umarım aynı şekil buradan da kazanırım. Görelim. Güzel. 624 TL. Nice win yaptık. Siz nasılsınız bu arada, iyisinizdir umarım. Lan Buffalo kaçtı be. Buradan da kaçtı şimdi. Çarpanımız oldu 9. 432. Tamam. Bu birazcık gereksiz gibiydi. 40 TL kazandık. Az kaldı. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Buffalo. Ha, güzel. Devamı gelsin. 360. Çarpanımız yok mu? Var. Çarpan sadece 2. Neden 2 sadece? Daha fazla olmasını istiyorum. Hadi bir çarpan daha. Hadi bir çarpan hadi. Ver şu çarpanı be abicim ya. 1264 TL. Mega win yaptık. Şu çarpanı verseydin be. İşte bu. İşte buradan biz parayı vurmadık mı? 900 TL 8100. <laughs> Çok iyi. Oraya lazım değildi. Son free spinimizden çok iyisin be. 10.000 TL yine kazandık arkadaşlar. Harika bir kombinasyon. Şöyle 100 TL'den çevirelim o zaman. 10.000'e kadar. Ona 96. Oh, wild'lere bakın.
A'lar geldi yine. Buradan 5 tane bonus yok mu? 5 tane bonusçuk. Vaatler de geldi. 96 TL. Buradan 128. Tamam. Ama fazla kazanamayacağız maalesef. Ve son 100 TL'den çeviriyorum. 1, 2, 2 tane bonuslu arkadaşlar. Ne yazık ki free spin'e giremiyoruz ama çok güzel kazandık. Yine 10.000 TL'miş cebimizde. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.